Saygıdeğer Bakanım, Sayın Genel Başkanım, odalarımızın, iş dünyası, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli başkanları, kıymetli iş insanları ve kıymetli basın mensupları. Birincisini düzenlediğimiz MÜSİAD Sanayi ve Teknoloji Zirvesi MAST'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle yerinden yurdundan edilmiş mazlum ve masum Gazze'li insanlar evde, hastanede, camide, sokakta, nefes aldıkları her yerde acımasızca katledenleri telin ediyorum. Onları yok etmeye çalışsa da biz insan ve insanlık için çalışmaya, her şeyi insan için işletmeye devam edeceğiz. Bugün de bunun için bir aradayız. Bugün de bunu yapıyoruz. Bismillah. Kıymetli Hazirun, birbiriyle konuşan makineler çağındayız. Bu çağda üretimin kodları kökten değişiyor. Arz ve talep dengesini, bu değişimin süreci nasıl geliştireceğini, ne yapmalıyız, nelerden kaçınmalıyız, bu dengenin mihenk taşı olan insan için üreticiler olarak neler yapabiliriz? Zirvemizin her bir oturumu, her bir MAST konuşmacısı, yeni çağın getirdikleri üzerine kendi tecrübeleriyle çizdikleri ufku bizlere anlatacaklar. Bu paylaşımlardan yepyeni bakış açısı kazanacağımıza bütün kalbimle inanıyorum. Kıymetli Hazirun, konuşan makineler çağı diye söze başladım. Bugün dünyada 8 milyonu aşkın birbiriyle konuşan makineden bahsediyoruz. Makinelerin nüfusu daha da artacak. Ancak bu aslında yeni bir durum değil. Üretimin temel dinamiği birbiriyle farklı olan eşyanın birbiriyle konuşmasıdır. 1763 yılında buharlı makine icat edildiğinde aslında buharla çeliği konuşturmuştu. Çünkü yeryüzü var olduğundan beri yağmurla toprağın konuşması ve anlaşmasıyla boy boy mahsuller, boy boy ekinler insana ihsan edildi. Konuşma yeni bir şey üretmek için Allah'ın insana ihsan ettiği en büyük nimetler arasında yer alıyor. Kıymetli Hazirun, düşünen makineler ve yapay zekayla insanlık bugün yeni bir çağın eşiğinde. Bu çağın kapısı bizlerin talebiyle açıldı. Birlikte cevap aradığımız en önemli soru, peki sonra? Bugün iş insanlarımızın penceresinden peki sonra sorumuza cevap arayacağız. Bu konu gibi konuşulacak her konu tabii ki çok önemli. Kanaatimce bundan da önemlisi Türkiye'nin farklı sanayicilerinin daha iyi ve güzel ve doğru için MÜSİAD çatısı altında bir konuşma platformunda buluşmasıdır.
MUST bu yıl başlayarak Allah'ın izniyle her yıl insan için işleyen sanayi mottosuyla sanayi ve teknoloji sektörlerimiz için yeni ve özel bir konuşma zemini hazırlayacak. Emeği geçen bütün arkadaşlarımı tebrik ediyor, zirvemizin hayırlı olmasını diliyor. Teşrifleriniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.